Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Hadi bak.
İleriyi tarıyorum.
Kompleksli misin?
Gözcü yerleştiriliyor.
Kompleksliyim be.
Ya şu pipes'ta durma artık ya. Drone atıyorum, bekle.
Koşuyorum ben.
Semosing drone.
Oy adam şey açısında şu kutuda.
Sandviç sandviç. City var, City var.
Viper geride.
<laughs> Adım Feride.
Biriniz Barka'ya Barka.
Barkay. Şey yukarıda kalmış.
Spike bende.
E baba.
Arka gelebilir hala, dikkat edin.
Evan var.
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Tabi ya.
Arka dönmüş.
52.
Öl.
Adamı biz kapanın.
Last arka.
Last arka.
Görüş sağlıyorum.
Geldi. Çok iyi.
Sağa sola kaça kaça.
Bana bir tane pıt diye koydu kafama, yamuldum ya.
Burayı ortalayabilirsin direkt ya, Pipes'ı aynen.
Ha, pipe'ı direkt. Viper ulti atarsa dönelim ama direkt.
Görüş sağlıyorum.
Evet. Kanka ben piklersem
Jenny de, Jenny de bekle.
Sen onu at ultini.
Jenny arkası tekledim. Yakın sağ sol yok. Yakın sağ sol yok. Şu an için yok tabii.
Yakın sol var. Boru arka şey pipe'ta.
Pipe pipe pipe.
Eğer inmediyse.
Gözlerini
Yakalandı ya, banko yakalandı.
Biri yakalandı.
Bilmiyorum nerede yakalandı ama.
Spike kuruldu. Alarm botu kuruluyor.
Bir city var. 100 vurdum.
Tamam, City'ye bakıyorum.
Nice shot.
Heaven var. Heaven var.
Nice shot.
İkisi de city.
Takıldı.
İleriyi tarıyorum.
2 2 2 city 2 city.
Aa vuramadım. Bacak vurdum herhalde.
Bana cross şu an biriniz yukarıda olursa.
Helal.
Bravo.
Helal.
Oğlum tek yaptım şu an, koşarak <laughs> iyiyim zaten.
Ama o duvar sayesinde adam aldım ben az önce.
Ama olsun.
Abo.
Alttaymış.
Spike A'da düştü.
Yakın var, yakın da var.
Hepsi yakın.
Bayağı yakın var. Geldi Jet. Bravo. Oy.
Ne görecekler?
Cahil Ertem.
Hala yakın ışınlandı. Şey üstünde kesin.
Hala yakın.
Şu adam kesin şunun üstünde, dikkat edin.
Biri kesin.
Drone şuraya dönsene ya, bana hiç bakma.
Süresi bitti.
Görmedi görmedi.
Gücü kesti.
Açılacak o vur. Kan buradan. %100.
Oğlum bu ne ya?
Yaparsın, sana güveniyorum.
Kanka 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil. Viper hep böyle vuruyor bana.
Ben yılanladı gibi. Üstünde
Üste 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 üste.
Ha şey değil mi? Nest deseniz oğlum. Üste iyice ben de Heaven'a bir şey bakıyorum.
Oğlum adamı gördün lan bu vücudunu.
Haritaya bakıyordum ya. Ay yok. Yok yok, haritaya bakıyordum şey nerede diye. Alptu nerede diye. Alptu'ya odaklım ya.
Kafana basıyor.
Son 30 saniye.
Çok zor ya.
Yukarıda benim operatör var aslında, onu sevleyebilirsin.
Son 10 saniye.
Nerede, Neste mi?
Şeyde, Heaven'da, Heaven'da. Umarım aşağı düşmemiştir. Aşağıda aynen.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değil.
Gözcü yerleştiriliyor.
Görüş sağlıyorum.
Yellow arkasına dikkat.
Orada.
Line up yiyeceğiz ya.
Oy nasıl döndüm lan?
Bir tane daha, bir tane daha.
Spike B'de düştü.
Spike sende Sado.
Bende ama kuruyorum.
Wall indi. Snowman var bir.
Şey var. Snowman'de şey var, Sova var.
Spike yerinde.
E kanka kıraydın ya drone'u.
Kırılmıyor lan. Arka gel.
Biri arka, biri Snowman.
Bir arka bir. Benim canım yok. Bir body'ye giderim. Gerçi iki body.
2-2. Rahat ol.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Last arka.
Tamam, son arka.
İleriyi tarıyorum.
Hala arka mı?
Evet.
Bir de falan döndü mü?
Arka arka hala.
Okey.
Helal. Patlıyorlar. <laughs> Niye patlıyorlar?
Çekilin yolumdan.
İleriyi tarıyorum.
Yakın var, yakın var.
Bravo. Heal geldi.
Yok ya.
Arkadan şu midde.
A'da açıldı bu arada, haberiniz olsun.
Gidemiyorum ben.
Açıldı.
Viper genelde default oyuncusu ama.
Biriniz arkaya baksın, Jet ultiyle geliyor.
Dur şey Sova ultisini.
Ver çok kötü yerde ölmüş.
He.
Abi bomba sende Furkan abi. Furkan abi, Bomba sende.
Biliyor musun?
Site arkası bir mid. Arka yok, arka yok.
Arkayı vurdum da. Pardon.
Av başladı.
Görüş sağlıyorum.
Arka var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Anla ki.
Şok oku.
Eyvah, bu ne?
Bir düşman kaldı.
Hadi be. 67. Ya 7 de canı azmış. Çözen biri vardı diye koştum da.
Görüş sağlıyorum.
Gol yok bende.
Operator olabilir.
Jeneratör, jeneratör. İndi.
Atlayamadım ya.
Vurdum. Bir body vurdum.
Atlayamadım, Allah da belasını versin.
Benim arkladı.
Dolduruyorum.
Ben kendime heal atıyorum ya. Silah çözelim.
Arka yok değil mi?
Sova Heaven. Sova Heaven.
Aa,
Arkada.
Uç bakalım.
Temiz.
City var. City var. Sova City.
Sıkamadım pardon.
Bir City bir Heaven.
Heaven geldi, Heaven geldi, last Heaven.
Helal.
Orada bir ok var ya.
Aldım aldım.
Jenny'e dikkat. Jenny jeneratör üstüne. Demin orada bekliyordum. Çabuk.
Oku kırdı.
Adamlarda biri onu bekliyor zaten. O kırma müdavim var bir tane.
Drone gönderiliyor.
Solda, solda. Sağınız yok. Solda arkaya geçti. Backside. Heaven'a zıpladı.
Madem oynamak
Arkada Heaven'da.
Heaven, Heaven 1.
Site.
Spike bende.
Eyvah.
Revive alırım diyeceğim de biraz uzaksın gibi.
Hop.
Spike yerinde.
Daha bitmedi.
Bir Heaven var.
Aşağı, aşağı öldü Heaven.
Arka yok.
Arka.
Backside.
Değil mi?
Arka var.
Arka.
Görüş sağlıyorum.
Nest'teydi en son.
Bir Heaven bir arka.
Bir düşman kaldı.
Last Heaven.
Şurada şu an.
Sol sağdan pikledi.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl ya?
Ya. Seni bilmiyor gibi bir şey yapmana gerek yok.
Ay, çok, çok, çok var ya.
Şeyini aldım. İntikamını aldım az önceki şeyin.
Taraf değiştiriliyor.
Çok üzüldüm. <laughs>
Damage vurdu galiba. Jet dash attı.
Heaven'da. Pipes'ta biri. Pipes'tan atladı. Altına dikkat et.
Vurdum biraz da canım yok.
Dur buradayım.
Öldü öldü.
Reyna Pipes'ta.
Alabilir miyim?
Reyna Pipes'ta.
Dur. Ölmeden gideyim mi?
Tam isabet.
Heaven var.
Heaven'a bakıyorum.
Arkası arttı adamlar.
Açılıyorum biraz.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran düştü.
Heaven'daydı o arkadaş.
Evet duydum. Aşağı atladı galiba. Yanlış duymadım.
Görüş atayım. Buyurun.
Arada bana vurdu bir tane.
Bir tane de bana attı.
Wow.
Dolduruyorum.
Yeter be.
Vandalı alırsınız.
Fantom var arkada.
Vandalı alırsınız.
Arkada fantom var.
İleriyi tarıyorum.
B'de ses var. Yani bir kişi var en azından.
<laughs> Taret bacak arasından vurdum.
Bir kişi daha var. Öldü.
Kanka.
B'ye smoke attı. B'ye smoke attı, öldü.
A'da var biri.
Biri var evet.
B'de 2 var en az.
Anası alabilirsin ha istiyorsan.
Sova mid'de drone bakıyor.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Vomit evet.
B'ye pikledi muhtemelen Chamber.
Bekle drone açıyorum. Mid'e.
Uç bakalım.
Şuraya pikleyecek.
Adam bana tek uç dedi ya, çok üzüldüm şu an.
Niye lan?
Biri daha var orada.
Kanka taret koydum, bacakları arasından vurdum adamı.
O ne çatıyı yıkadı.
Benim gerçekten sıkıntın varmış o zaman.
Yük kalmadı.
Geldi abi.
Ortada düşman sarmal bomba yolda.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Aa, biri A'da.
Bir düşman kaldı.
Lasta lasta.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike burada.
İki göründü diye gideyim diyorum.
Spike saldıran başlangıcında.
Heaven'da mıydı? Neredeydi?
Senin için.
Kaç içindeydi direkt ya.
Pipes'ın oradaydı en son.
Hop.
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Var, Heaven var. Heaven var. Al sana pik. Cahil Ertem. Öyle piklenir mi?
Drone gönderiliyor.
Yok burada da abi kral. Aynen, sen clear'lı orayı.
Cahil Ertem operatör almış.
B'ye girdiler herhalde bu arada.
Kurarsa söyleyeceğim de çok geç kaldım.
Kuramaz şu an.
Spike yerleştirildi.
Aa, sağ yakın içeride.
Bir düşman kaldı.
Last, o da sarıya kaçtı, şuraya kaçtı.
Last yellow.
Şurası.
Bombayı kırıp kaçtı.
Bana avcı derler.
Yellow'da bu arada.
Yellow'da mı?
Hı hı.
Gel buraya.
<laughs>
Şok oku.
Ne yapıyorsun burada?
Ya yetişemedim ya. A var.
Evet, B değil mi? Eyvah.
Oo. 3 3 3 3 3 3.
Kanka res var da.
Orada sen beni rezleyemezsin kral.
Evet.
Bu oku neden hiçbir kırmıyor?
Sarmal bomba yolda.
Belki şu an birlikte oynarsanız.
Pipes var bir tane galiba.
Ama mouse takıldı. Bak şimdi seni yemledim, helal et.
Görevin daha
Bir de şu an B'den löklemiyordur ya.
Hayır! 143!
Nerede? Aşağıda mı?
Oraya mı bastı diye?
Aşağıda.
Spike yerleştirildi.
Adam B'ye kurmuş.
B'ye kurmuş kanka.
Tamam.
Ya. Pardon ya, kusura bakma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Lan!
Abi şu an her yer olabilir. Evet,
Adam arkada lan. Kitchen rampa altı.
Adamlar şu an piknik yapıyor haritada zaten.
Ben harcamıyorum ultimi ya şu an.
Yani biri kitchen'dan girecek. Reyna kitchen'dan dolanacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl görmedim ben onu? Solunda kanka yani.
<laughs>
Oğlum bir yerden sıkıyorlar bana.
Üstüne çıkmış.
Ne yapıyorsun lan orada?
Tüpte galiba.
Girdi mi tüpe?
Tüp tarafından ses geliyor kanka.
Evet.
Biri tüpte.
A'ya dönüyor. Viper A'ya döndü. Viper A'ya döndü.
Viper.
Hepiniz dönmeyin de.
Tamam Semih orada kal sen.
Killjoy ultisiyle ayrı tek yaparsınız zaten.
Geldi site'dan.
Hava ultisi var bu arada.
Kuruyor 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 kuruyor.
Ultisi var.
Olsun, Sova'nın ultisini almış olursunuz. Bak atmıyor.
Gel Berk Berk bak.
Oynayın.
Gördün adamı sağ yakın.
TP'ledi.
TP'ledi ya.
Şunu bir kıralım.
Kaçış.
Yarala yarala yarala.
Eyvah.
Helal.
GG.
Yok, bu icatlar size
Salak o ultiyi kurmadığında round bitti zaten.
Savunucular kazandı.
Hoşçakalın.